Arkadaşlar merhaba, Minecraft Sineması'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte buraya büyü masası yapacağım. Ondan sonra kılıçlarımıza, kazmamıza büyü basacağız, tamam mı? Ama önce videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Bu arada bu alanı temizledim arkadaşlar, gördünüz mü? Daha geniş bir alan yapacağım. Buradaki çitleri de çıkarttım. Daha geniş bir alan yapacağım arkadaşlar. Büyü masasını evime yapmayacağım. Alanın içine bir tane daha ev yapacağım. Oraya böyle kitaplık, kütüphane gibi bir yer yapacağım. Bence daha güzel olur. Tamam mı? Hadi o zaman başlayalım. Alanımızı buraya yapacağım arkadaşlar. Evimle aynı boyda olacak. Hatta birazcık daha büyük yapabilirim. Şimdi şuradan başlayalım. Arkadaşlar ikişer tane böyle koydum. İkişer tane de böyle aralarına koyacağım. Büyük bir kütüphane olsun. Neden biliyor musunuz mu? Çünkü okumak önemli. Siz de okula başladınız değil mi arkadaşlar? Okula başladınız çünkü eğitim almak önemli. Okuyacağız, akıllanacağız. Ama şurayı kaldırayım bir saniye. Burayı beğenmedim. Bir tane koyalım. Buraya da böyle yapacağım. Arkadaşlar iki tane bundan, iki tane beyaz tahtadan koyacağız. İşte bu kadar basit. Cam da koyacağız tabii. Alanımız böyle olacak arkadaşlar. Burası kütüphane olacak. Tamam mı? Ha ama önce şeker kamışlarımızı böyle ekelim de biz evimizi yapana kadar büyüsünler. Arkadaşlar buranın her yerini genişlettim. Kollarım ağrıdı vallahi. Bir sürü kürek harcadım. Biz evimizi yapana kadar büyüsün. Evimizi yapmaya devam edelim. Anam nereye gidiyorum ben? Hadi şans yumurtası çıkacak mı bakalım içinden tavuk? Çıkmadı. 1, 2. İkişer sıra yapacağım bunları.
Şimdilik böyle oldu arkadaşlar. Ama biz kumlarımızı fırına koymayı unuttuk. Kumlarımızı fırına koyalım. Biz evimizi yapana kadar onlar cam olsun. Tamam. Burası kocaman bir kitaplık olacak. Buraları da cam yaparız. <laughs> Şunları alalım da lazım olur. Ha, burayı yapmayı unutmuşum. Buraları cam yapacağım işte arkadaşlar. Ne yapayım? Buraya çatı yapacağım şimdi. Arkadaşlar kütüphanemizde bir tane de tablo olsun, tamam mı? Gideyim de tablo yapayım. Buradan tablo yapayım. Bir, iki tane yeter. Akşam oldu. Sabah olsun. Ondan sonra kütüphanemizi yapmaya devam ederiz. Gideyim de uyuyayım, ne yapayım? Evet arkadaşlar, çatımıza kaldığımız yerden devam edelim. Bu çatıcı ne kadar çok malzeme harcıyor ya. Bayağı malzeme harcıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çatımızın yarısı bitti. Ama yarısını sonra mı yapsam şimdi mi yapsam bilemedim. Önce camlarımızı yerleştirelim, ondan sonra çatıya devam ederiz. İnce cam yapalım değil mi arkadaşlar? İnce camlarımızı buraya böyle yerleştirelim.
Heh. Tablomuzu da astık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar, gördünüz mü? Arkamı döner dönmez bana nişan almışlar, bekliyorlar. Ne yapacağım şimdi ben? Evime kaçacağım tabii ki de. Sizinle uğraşamam. Bak hala bakıyor. Sabah geldiğinde gitmiş oluyorsunuz. Bakayım gittiniz mi gitmediniz? Lütfen gidin. Ben burada okul yapıyorum. Ya arkadaşım gitsene. Ya bana bulaşma. Bak bana bulaşma dedim sana. Sen hayırdır? Arkadaşlar bunu ana kalbimden oh yemişim. Kafamdan oh yemişim. Beni yıkamazsınız dostum. Beni yıkamazsınız.
Ben yıkılmam!
Bu bizim ilk kurşun yiyişimiz değil arkadaşlar. Beni yıkamazsınız. Yani bunlar kendilerini bir şey zannediyorlar. Ama beni yıkamazlar. Bu bizim ilk kurşun yiyişimiz değil arkadaşlar. Bizi bilen bilir. Neyse, okulumu yapmaya devam edeyim. Bu yukarı pencere yapacağım. Onu yapıyordum. Sessiz sessiz yaparken geldi kaşındı. Ne yapayım arkadaşlar? Biz de kaşıyanı kaşımak Öyle bir tabir vardır. Biz kaşıyanı kaşırız. Arkadaşlar şimdilik burası böyle oldu. Dış duvarlarını yapmadan önce, şu arkadaki duvarları yapmadan önce bence kitaplığımızı yapalım. İçini bir dizayn edelim. Ondan sonra kapatırız. Haksız mıyım kediciğim? Şunlara da bir isim bulamadık arkadaşlar. Aşağı yorumlara yazın da ne isim vereceğimize karar verelim. Şeker kamışlarından toplayalım gidelim de. Arkadaşlar bunlar birazcık daha büyüsün burada. Biz köy okulumuzu yapmaya devam edelim. Hadi bakalım şu şans yumurtasından alalım. Acaba civciv çıkacak mı? Şansımızı deniyoruz. Civciv çıkartabilecek mi? Hadi bakalım deneyelim. Ay çocuğun oldu bak. Gördün mü? Anne deyin birbirinize. Anne de. Annenin peşini bırakma. Yürü. Şimdi arkadaşlar kitap yapmayı deneyeceğiz. Bakalım kitap için yeteri malzemem var mı? Arkadaşlar şimdi yeteri kadar malzemem var. Şimdi bunlardan kağıt yapacağız. Arkadaşlar 6 stek kağıdım oldu. Bunlardan şimdi kitap yapacağız. Kitabımızı da yapalım buradan. Evet arkadaşlar 59 tane kitabım oldu. Şimdi bunlardan kitaplık yapacağım. Ama önce tahta almam lazım. Bir. Şunları deneyelim mi? 19 tane kitaplığım oldu. Yetecek mi bakalım. Evet arkadaşlar. Burası böyle oldu. Şuraya da koyayım şimdilik.
Böyle oldu arkadaşlar kitaplık alanımız. Büyü masasını da böyle koyacağız. Ama birazcık daha kitaplığa ihtiyacım var. Neyse yatayım. Sabah düşünürüz, bakarız bir çaresine. Gideyim de ineklerden biraz deri toplayayım. Selamlar. Sizi keseceğim. Deriye ihtiyacım var. Verin hemen. Aferin. Evet arkadaşlar. Şimdi büyü masasını yapmaya başlayalım. Çalışma masamıza gidelim. Buradan büyü masası yapalım. Neredeydi kitabım? Evet, artık bir büyü masamız olacak arkadaşlar, gördünüz mü? Buradan büyü basacağız buna. Ama önce elmas kazma yapalım. Bunu kullandık. Şimdi buradan elmas kazma yapalım. Evet, elmas kazmamız hayırlı uğurlu olsun. Bir tane de elmas kılıç yapalım. Gördünüz mü? Şimdi bunlara büyü basacağız. Hadi gidelim de büyümüzü basalım. Ne verdi? Süpürücü kenar, kırılmazlık 3, keskinlik 3. Güzel. 30 level. Bir daha 30 level olmam lazım. Daha iyi bir büyü için. Neyse, elmas kazmam şimdilik dursun. Arkadaşlar gördünüz mü elimdeki elmas kılıcı? Bir sürü büyü verdi bana. Süpürücü kenar, kırılmazlık 3, keskinlik 3. 9 saldırı hasarı, 1 nokta saldırı hızı. Bakın bu çok güçlü. <laughs> Artık yağmacıları bununla öldüreceğim. Onlar gününü görürler. Evet. Neyse arkadaşlar, şuraları bitirelim de sonra videomuzu kapatalım.
Buraya da cam koyalım. Buraya da cam koyalım. Buralara da lamba koyalım. Aydınlık olsun. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi de şu çatıyı yapalım, şu boşluğu. Arkadaşlar evet, şimdi ilk kılıcımızı, büyülü kılıcımızı örümcekte deneyelim. Gel bakayım buraya. Ya gördün mü? İki vuruşluk işi vardı. Arkadaşlar buralara da havalandırma yaptım. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, buraya da ışık koyacağım. Buraya da ışık koyacağım. Bence çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kenarlarını böyle yaptım. Şimdilik böyle daha güzel oldu. Daha sonra daha da güzellerini yaparız. İlerleyen bölümlerde. Bence şimdilik bugünlük yeter. Kendinize çok iyi bakın. Elmas kılıcımı beğendiyseniz büyülü kılıcımı beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Daha ben bu okulu güzelleştireceğim, merak etmeyin. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.